Merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en yaşanabilir 10 İslam ülkesini ele alacağız. İslam ülkesinden kastımız nüfusunun %50'sinden daha fazlasının Müslüman olduğu ülkelerdir. Bu liste ülkelerdeki ortalama yaşam süresi, boşanma oranları, kişi başına düşen gayri safi milli hasıla, yolsuzluk endeksi, iklim şartları, işsizlik oranları, siyasi özgürlükler ve intihar oranları göz önüne alınarak hazırlanmıştır. 10 numara Mısır. Mısır denilince birçoğumuzun aklına piramitler gelir. Başkenti Kahire olan bu Kuzey Afrika ülkesinin nüfusu 100 milyondur. Kişi başına düşen gelir ise yıllık 6700 dolardır. 9 numara İran. Başkenti Tahran olan bu Asya ülkesinin nüfusu 83 milyondur. Kişi başına düşen gelir yıllık 6400 dolardır. İslam devriminden önce birçok alanda ilerlemiş olan İran eski günlerini mumla aramakta. Şu anda askeri olarak oldukça güçlü olmasına rağmen toplumsal eşitlik konusunda ise çok zayıf durumda. 8 numara Pakistan. Başkenti İslamabad olan bu Asya ülkesinin nüfusu 215 milyondur. Dünyanın nüfus anlamında en büyük 5. ülkesidir. Çoğu zaman Afganistan'la karıştırılır. Oysa ki Afganistan'ın nüfusu yalnızca 38 milyondur. Pakistan'da kişi başına düşen yıllık gelir ise 3000 dolardır. Listemizin 7. sırasında Endonezya var. Nüfusu 270 milyon olan bu ülke dünyanın en kalabalık 4. ülkesidir. Petrol, demir çelik sanayi, lastik, çimento, kağıt, kinin, gübre, dokuma gibi alanlarda önemli gelirler elde etmektedir. Başkenti Jakarta olup kişi başına düşen milli gelir yıllık 4000 dolardır. Endonezya bir deprem ülkesidir. 2004 yılında olan deprem tsunami'ye neden olmuş ve Endonezya'da yaklaşık 230 bin insan hayatını kaybetmişti. Endonezya aynı zamanda dünyanın en kalabalık İslam ülkesidir. 6 numara Ürdün. Nüfusu 10 milyon olan bu Orta Doğu ülkesinin başkenti Amman'dır. Etrafında Irak, Suriye, İsrail, Filistin gibi savaş içinde olan ülkeler olmasına rağmen bunlardan en az etkilenen ülke konumundadır. Kişi başına düşen milli gelir ise 12.000 dolardır. 5 numara Malezya. Nüfusu 14 milyon olup Ay'a ilk astronot yollayan İslam ülkesidir. Ülkede bulunan Petronas Kuleleri dünya çapında ünlüdür. Sağlık ve teknoloji alanında oldukça ileride olan bu ülkede kişi başına düşen milli gelir yıllık 34.000 dolardır. 4 numara Bosna Hersek. 4 milyon nüfuslu bu Avrupa ülkesinin ekonomisi aslında oldukça zayıftır. Kişi başına düşen milli gelir ise yıllık 7.000 dolardır. Ancak dünyanın en yaşanabilir ülkeleri listesinde üst sırada yer almasının nedeni hak ve özgürlüklerin iyi olması, coğrafi konum olarak Avrupa'da yer alıyor olmasıdır.
3 numara Türkiye. Ülkemizde kişi başına düşen milli gelir yıllık 28.000 dolardır. Kadınlara seçme ve seçilme hakkını en erken veren ülkelerden biri Türkiye'dir. Hak ve özgürlükler anlamında diğer İslam ülkelerine göre oldukça iyi konumdadır. Bu ülkemizin laik bir ülke olmasından kaynaklıdır. 2 numara Suudi Arabistan. 34 milyon nüfusu bu ülkenin listede bu kadar yukarıda yer almasının nedeni ekonomiktir. Zengin yeraltı kaynakları ülkeyi oldukça ileri bir konuma getirmiştir. Hak ve özgürlüklerde kadın erkek eşitliğinde geri olmasına rağmen yıllık kişi başına düşen milli geliri 57.000 dolardır. 1 numara Katar. 2 milyon nüfuslu bu ülke Time dergisine göre dünyanın en yaşanabilir İslam ülkesidir. 2022 Dünya Kupası turnuvası da bu ülkede yapılacaktır. Gökdelenleri, lüks arabaları, görkemli şehirleri ve 85.000 dolar olan kişi başına düşen milli gelirle dünyanın en zengin ülkesi konumundadır. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.